Vallahi uzun süredir yokum. Olmama sebeplerimi az çok biliyorsunuz. Kimisi bel diyor, kimisi işte bir süre yas dedi, deprem dedi ki doğru söyledi. Kimisi tatil dedi, kimisi bir şeyler dedi, kimisi sözleşme dedi, o dedi, bu dedi. Şu dedileri bir bitireyim. Ben ne yaptım, neredeyim, ne yapacağımın bir videosunu çekeyim. Bir iki haftadır da bunu çekmek istiyordum. Ne bir iki haftası ulan? Deprem döneminde dedim ya size videoyla anlatırım diye. Sonra hep konular birbirini takip etti. Dedim dur şunu bekleyeyim öyle çekeyim, dur bunu bekleyeyim bunu öyle çekeyim diye diye. Ta bu aşamaya kadar geldik. Şükür kavuşturana. Ama bu videoda hem moralinizi bozan şeyler olacak, hem moralinize iyi gelecek olan şeyler olacak. Artık orası Allah kerim, ben de bilmiyorum ama %100 içtenliğimle, %100 içimden gelenlerle size konuşma yapacağım. Az önce yaptım zaten, fazla içimden geldiği gibi konuştum. Onları trimleyeceğim biraz. Şimdi bir, neden yayın yapmıyorum? Evet, en önemli sebeplerinden biri şu an bel, ama önceden o değildi. Önceden tam olarak bu değildi. Şöyle değildi. Biliyorsunuz malumunuz depremimiz. Tüm yurttaşlarımıza, kardeşlerimize, abilerimize, ablalarımıza, dedelerimize Allah'tan rahmet diliyorum. İnanın her günde aklıma geliyor. Bu travma ikinci travmam benim. <clears throat> Allah üçüncüyü yaşatmasın. Ama İstanbul depremi neyse hadi yaramıza tuz basmayalım. Şimdi konumuz bu değil. <clears throat> Ama unutmayın da yani onu söylemeye çalışıyorum. Deprem oldu. Seven Days to Die yayınlarımız çok güzel gidiyor. Uzun süredir yapmayı hayal ettiğim şekilde yayın. Tek bir oyun, eğlen, coş. Milletin ne dediği umurunda değil. 30-40 bin kişi toplanmış orada, herkes deli gibi eğleniyor falan. Çok keyif aldığım yayıncılık dönemiydi ki çok bıktığım dönemlerin üzerine. Birçoğunuz tahmin ediyordur. Ara ara konuşmaları yapıyordum zaten. <clears throat> Yaklaşık 1,5 yıldır inanılmaz derecede yorgunum. Yani bıkmış durumdayım, yorulmuş durumdayım. Tükenmişlik anlamında söylemiyorum bunu. Kitlenin çok değişmesi, Twitch'in bozulması, anlamsız şeylerin başka yerlere çekilmesi, cezalandırılmaması, yaşanılanlar, birikenler, biriktirdiklerim. Of ki ne of, ortam, bizim ortam, gelmişini, geçmişini, izleyicilerin toksikliği, toksik olmayanların o toksiklerle mücadelesi. Ya o kadar çok şey var ki 1,5 yıl zaten sürekli dilimdeydi bu yani. Hani arkadaşlar benim bir molaya ihtiyacım var. Benim bir durmam lazım. Olmaz. Hayır bir de açıp da LoL yayını yapmıyorum. LoL yayıncılar üstüne alınmasın, her şey olarak söylemiyorum. Yani her şey var. Sohbet et, bir şey anlat, onu söyle, bunu söyle, oyun oyna, o sarar mı sarmaz mı? Yayıncılığın kavramı bile bambaşka bir yere geçmişti. Bunu belki ben yaptım.
Belki biz yaptık işte ne derseniz. Bir şekilde formundan dışarı çıkmıştı ve 35 yaşındaki bir insan olarak zorlanmaya başlamıştım. Ve molaya ihtiyacım vardı. Reset herkesin ihtiyacı olan şey, hep söylerim size. Ulan 6 yıldır bir fiil yayın yapıyorsun, bir ara ver da bir 2 ay kaybol lan. Bir ay bir dur, bir iş yapma, bir şey düşünme, bir oturma şuraya. Ya da böyle 2 hafta yok ol, 3 gün yayın yap, 2 hafta. Ya çevrendeki herkes bunu yaptı yani. Yap. Ne olacak falan diye diye. İşte sözleşme maddelerini yerine getirin. Paranın kıymetini biliyoruz. Konumumuzun kıymetini biliyoruz. İzleyicimizin kıymetini biliyoruz diye diye hep bunlar dur buraya tutunayım, buraya tutunayım. Ya tutundun da her tarafın çizik içinde, böyle olmaz. Ne olacak diye diye depreme kadar direndim. Ama depremde direnemedim. Deprem gecesi size de anlatamadığım x sebepten ötürü, yani genel olarak her şeye hakimsiniz, biraz anlatacağım. Bir de daha çok depremin içinde olmamı sağlayan bir durumun içerisindeydim. Onunla birlikte yani sadece kendimle mücadele etmiyordum. Herkesin derdi, hepimizin derdi. Oo ölme şeyim ölme.